Yaratılış icabı insanda birçok fıtrat var muhterem hocam. Bu fıtratlardan önemli bir kesimini de vicdan, merhamet, rahmet cümleleri evet. oluşturuyor. Ee, isterseniz programımızı böyle açalım. Merhamet nedir? Merhamet kişide var olan bir özellik midir? Yüce Rabbimizin rahmetiyle alakalı bu kavramları açarak e, programımıza başlayalım müsaadenizle efendim.
Evet. Fatih Hocam, e, merhamet e, aslında bizim hayat iksirimizdir. Yani kainatın varoluşu rahmet üzeredir. Ve bütün e, Cenab-ı Hakk'ın e, ismi e, Rahman ve Rahim. Yani bu da merhamet demektir. E, özellikle biz bütün işlerimize başlarken ne deriz? Bismillahirrahmanirrahim deriz. E, ve Allah'ın merhamet sıfatına sığınırız. Ki Allah'ım merhametin kaynağı sensin. Sen bize merhamet eyle ki biz de senden aldığımız, o kaynağından aldığımız merhametle bütün mahlukata, bütün mevcudata o merhameti, rahmeti dağıtalım deriz.
O duyguyla dağıtalım.
Tabii. Yani e, dolayısıyla peygamberlerin de gönderilişini Cenab-ı Hak e, rahmetellil alemin diyor. Yani rahmet e, kaynağı Allah Celle Celaluhu. Allah, Allah'ın bize en büyük merhameti e, bize din göndermesi, bize peygamber göndermesi ve bizi e, yüksek ahlaki değerlerle e, donatacak bilgilerle Cenab-ı Hak beslemesi.
Beslemesi.
Onun için de ne buyuruyor? E, Bismillah ve ma erselnâke illa rahmetellil alemin. Ey Muhammed aleyhissalatu vesselam, biz seni sadece, özellikle illa var ya Arapçada, sadece alemlere rahmet için gönderdim diyor.
Evet hocam.
Bütün peygamberlerin yegane gayesi merhameti yaymak, rahmeti yaymaktır. Çünkü rahmetin olmadığı yerde hiçbir şey olmaz.
Evet.
Rahmetin olmadığı yerde ne olur? Zulüm olur. Zulmün olduğu yerde tefrika olur. Onun için e, Cenab-ı Hak, bakınız Fatih Bey, bir ayet-i kerimede şöyle buyuruyor. Bismillah. Ketebe rabbukum ala nefsihi rahme. Şunu bilin ki ey kullarım diyor. Cenab-ı Hak kendine rahmeti farz kıldı.
Evet.
Kendine rahmeti farz kıldı. Dolayısıyla kendine Allah rahmeti farz kıldıysa bize de farzdır.
Ee, mesela ennehu nasıl yani farz kıldı? Yani merhamet kelimesini ağzımızda durmadan doluyoruz ama nedir merhamet? Ennehu men amile minkum su'en. Sizden kim bir kötülük yaparsa, insandır. Yani kötülük yapar. Bir cehaletin, cehalette bilmeden thümme tâbe. Sonra da hemen o kötülükte inat etmeyip, e, isyanda inat etmeyip de hemen tevbe ederse, e, thümme tâbe min ba'di, hemen akabinden ve aslaha, ve ondan sonra da kendini ıslah ederse, fe innehu gafurur rahim. Allah-u Teala'nın e, merhameti boldur. O hemen gafurdur ve rahimdir. Rahim merhamet sahibidir. İnsan öyle öyle bir varlık ki iyilik de yüksele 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 belli bir seviyeye gelir. Ucu açık. Yani ahseni takvim üzere yaratılan insan Allah'a itaatte, ibadette yüksele yüksele meleklerin üstüne geçer.
Hmm.
Ama öyle bir varlık ucu açık. Düşe, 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 düşe öyle bir yere gelir ki şeytan der ki artık ben bundan fazla alçalamam der.
Bir o kadar da
Bundan fazla alçalamam.
daha aşağısın.
İnni ahafullaha rabbel alemin der. Allah'a o kadar isyan ettin ki ben de isyan ettim ama benimki bu kadar değil şeytan der.
Evet, sen daha aşağı.
İnni ahafullaha rabbel alemin. Ben alemleri yaratan Allah'tan korkarım. Kim diyor bunu? Şeytan der. Gidebildiğine git, ben bundan sonra alçalamam der. Şimdi önce insan bu özelliğini, hepimizde bu özellik var. Ucu açık iki tarafta. Onun için Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, Allah'ım beni bir an bile nefsimle baş başa bırakma diyor.
Baş.
Hiçbirimizin garantisi yok. Her an imtihan içindeyiz ve her anda Allah'ın rahmetine, merhametine muhtacız.
Evet.
Bu merhamet e, ne zaman devam eder? Allah'ın rahmeti ne zaman devam eder? Ondan aldığımız merhameti biz varlığa gösterdiğimiz müddetçe devam eder. Biz rahmeti bıraktığımız zaman gökten de rahmet kesilir.
Şunu mu anlamalıyız hocam bu ifadelerinizden? Allah'ın rahmetinin ve merhametinin vücubu kulun talebiyle alakalıdır.
Tabi.
Bunu anlatmak istediniz öyle mi hocam?
Kulun talebiyle alakalıdır. Kul onu talep edecek.
Tevbe edecek, talep edecek.
E, te, talep ede, haddini bilecek kul. Kul devamlı tevbesini e, edecek, inat etmeyecek ve e, kendi hata ettiği zaman Allah'tan tevbe ve merhamet istiyor, Allah ona merhamet ediyorsa kendisine karşı yapılan hatalara da kendisi merhamet edecek.
Evet.
Yani merhamet Allah'ta, Allah'tan kaynağından gelen peygamber rahmettir dedik. Din rahmettir dedik. Dini de yani e, din rahmettir.
Evet.
Din e, baştan sona e, bütün insanlık için rahmettir. Onu zahmet haline getir, getirirsek o şeydir. E, demek ki yanlış anlıyoruz. Onun için de bakınız biz her işimize başlarken Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam buyurur ki bir insan bir işe başlarken e, Bismillahirrahmanirrahim demezse o işin sonu ebter olur. O sonu gelmez. Kesik olur. E, yani e, Bismillahirrahmanirrahim şeye odaklanıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim demek e, biz Allah'ın rahmetine odaklanıyoruz.
Odaklanıyoruz. Onu bekliyoruz.
Ve biz merhamete odaklanıyoruz. Bir insan merhamete odaklanırsa o insandan kime zarar gelir?
Evet.
Yani bütün mahlukata, mevcudata, şefkatle, merhametle bakan. Onun için onu hatırlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Rahman ve Rahim olan, esirgeyen ve bağışlayan diyoruz bak. Yani Allah bağışlıyorsa sen de bağışlayacaksın. Bağışlamak en büyük merhamettir.